Sosyal medya Tokatlı gençlerin isyanını konuşuyor. Gazeteci Yılmaz Özdil, İYİ Parti lideri Meral Akşener'e üniversite ve lisede okuyan gençlerin parasızlık ve işsizlikle verdikleri yaşam savaşını anlattıkları videoyu paylaşarak isyan etti. Yılmaz Özdil kişisel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Sadat Madat değil, istersen Amerikan ordusunu getir, bu gerçeklerin karşısında duramaz. İliklerine kadar soyulan Türkiye'nin makus tarihini geleceği çalınan gençlerimiz değiştirecek.
Gelecek kaygısı var. Üniversite okuyoruz. İş bulacak mıyız? O sorun. Dün gece ben gece saat 1'e 2'ye kadar doların yükselişini izledim. 9.18'e kadar gördüm. Bu ülke her gün zam geliyor yani. Her gün bu ülkede artık gerçekten gençler olarak hayalimiz Avrupa'ya gitmek, Avrupa'da yaşamak. Ben 1-2 ay çalıştığım parayla kendime bir şey alamıyorum ama Avrupa'daki insanlar araba alıyor, en son model telefon alıyor. Ya biz gençler olarak gerçekten ümitsiziz. Her gün bunu konuşuyoruz. Sinema olsun, şey olsun, tiyatro olsun, onlara gitmemiz lazım. Paramız yok.
Hiçbir şey yapamıyoruz yani.
Sinema olmuş 40-50 lira, gidemiyoruz. Tiyatro olmuş en arkadan 150-200 lira. Nasıl gidelim biz gençler olarak? Sosyal hayat sıfır.
Aktivite sıfır. Arkadaşın dediği gibi.
Baban ne iş yapıyor senin?
Benim babam yok. Annem ev temizliğine gidiyor.
Ay.
Aynen. Ben, biz üç kardeşiz, üçümüzü okuttu annem.
Sen okuyor. Ve sen burada
Aynen, üniversite okumaya geldim.
üniversite okumaya yani ama yani annem para gönderiyor. Şey alıyor musun kredi?
Aynen annem.
Daha yenidir.
Hayır.
Yeni çıkacak.
Aynen.
Evet.
Ondan da ümidim yok zaten.
Yeni çıkacak tamam.
Umutsuz yaşıyoruz başkanım ya. Her gün zam, bir şey. Mesela biz liseliler olarak 20 lirayla günde geçinemiyoruz. Yol masrafı günlük 7 liraya buluyor, 5 liraya buluyor. Benim cebimde 20 lira var, geliyorum burada 10 lira gidiyor. Yemek yesen 10 lira gidiyor yani. Akşamına paran yok. Bir aktiviten yok, bir yapabileceğin bir şey yok. Ya mesela bir ayakkabı almak istesen bugün 100 lira gördüğün yer 200 lira olarak alıyorsun. Mesela bizim babalarımızın maaşı belli, asgari ücret. Ötesinde bir şey istediğin zaman alamıyorsun. Geçen yine açıklama yaptılar. Fransa'da, İngiltere'de kuyruklar oluşuyormuş. Halk mutsuzmuş. Nerede mutsuz? Hepimizi kandırıyorlar ayaküstü. Şu an bir pazara gitseniz, Turan'ın pazarlarında atıkları toplayan gördüm ben geçen. Hala da ekonomi iyi diyorlar.
Başkanım buraya geleli 2 hafta oldu. 1500 TL paramız gitti. Ya buradaki esnaflara söylüyoruz, iş arıyoruz yani. Hem öğrenciyiz hem çalışmak istiyoruz.
Aynen. Part time.
Hem bir
Nerede çalıştın sen?
Ben Hatay'da çalıştım başkanım.
Gel buraya. Gel. Gel buraya. Nerede çalıştın? Ne çalıştın?
Tarlada çalıştım başkanım.
Tarlada çalıştın. Ne kazandın?
İşte burada yiyorum başkanım.
1500 TL 2 haftada harcadık ya.
Vay bu ele bak. Vay.